Her şeyi gerçekleriyle konuşalım.
Tabii tabii.
Her şeyi konuşalım.
Gerçekleri konuş.
Boşanabilirsin. Gerçek aşkı bulabilirsin. Koşulsuz sevgiye ulaşabilirsin. Olması gereken oluyor daha doğrusu.
Aynen.
Ben kendimle ilişkim derken neyi kastediyorum? İçimdeki biraz önce saydığım o farklı kadınlarla barışmam, kabul etmem. Onların bütün karanlıklarını, gölgelerini, bütün zıtlıklarını, çünkü paket halinde geliyor bütün bu profiller, arketip diyoruz bunlara.
Aa, tabii ki. Evet.
Hangi arketipe sahip olduğumuzu bilmek için de kitapta barkodlarıyla beraber girecekler, testlerini yapacaklar. O önemli.
Aa, süper.
O zaman kendini bilmek için bir önce dışarıya ne veriyorumu anlamak lazım. Sonra ne olmaya başlıyor? Ha evet ya, benim böyle bir karanlık yönüm var, böyle bir gölge yönüm var.
Var.
Hakikaten ben insanlara suçlayıcı davranıyorum. Hakikaten ben zaman zaman manipülatifim ya. Keşfetmeye başlıyor şimdi.
Mesela.
Neyi nerede sergileyeceğimi, neyi ne kadar sergileyeceğimi, ya bir dakika bu fazla aşırı yaptım, bunu geri çekmem lazım.
Evet.
Bu da bu sefer kendimi yönetiyorum. Muhteşem bir şey.